İlk podcast yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Serdar Atılır. 2006 yılından beri İngilizce eğitimi üzerine çalışıyorum, fikir üretiyorum ve kişiye özel yöntemler geliştiriyorum. Yani İngilizce edinimi üzerine konuşacağım bir podcast serisini çok uzun zamandır hayal ediyordum aslında. Hatta sadece podcast olarak değil, birazdan anlatacaklarımı YouTube'da ayrıca sunum olarak da paylaşıyorum. Yine açıklama bölümünden ulaşabileceğiniz linklerden bu podcast'te anlattığım şeylerle ilgili PDF dosyalarına ücretsiz olarak ulaşabileceğinizi de hemen başta hatırlatayım. Gerekli hatırlatmaları yaptığıma göre artık bu podcast'in içeriğine geçebilirim. Bu podcast serisi her hafta en az 4 bölümden oluşacak. Dilin felsefesi, gramer, kelimeler ve film kesitleri. Açıklama kısmına bölümlerin içindekileri ve gerekli linkleri belirten bilgileri ekleyeceğim. İsteyen istediği bölümleri dinleyebilir tabii ki. Bölüm 1. Dilin ve gramerin felsefesi. Bugün dilin felsefesi bölümünde dillerin doğuşu, amacı, yabancı diller ve özellikle ikinci dil olarak İngilizce konuları üzerine konuşacağım. Bu konular üzerine pek çok görüş var tabii. Ben de bazılarından bahsedeceğim. Belki radarımdan kaçanlar da olacaktır. Bu açıdan da görüşlerinizi açığım her zaman. Ne benim fikirlerim, ne bahsedeceğim teoriler ve fikirler kesin ve tek doğru değiller. Ama zaten felsefenin amacı bence eski matematik öğretmenlerinin söylediği gibi A noktasından B noktasına ulaşmak değil, yolculuğun tadını çıkarmak. Biz İngilizce edinimi üzerine çalışmak istiyoruz. Felsefesinden bize ne diyorsanız şimdiden söyleyeyim ki bir şeyi anladığınız kadar öğrenebilirsiniz. Neden, nasıl, ne zaman gibi birçok soruya sizin kendi cevaplarınızı vererek, en azından sorular üzerine kafa yorarak öncelikle zihninizi yabancı dil konusunda berraklaştırabilirsiniz. Hazırsanız ilk sorum geliyor. Dil nasıl doğmuştur ve amacı nedir? Biraz düşünün. Dilin doğuşuyla ilgili 5 yaygın teori ileri sürülmüştür. Her birinin savunucuları olduğu gibi eleştirenleri de var. Geriye dönüp ilk seslerin nasıl oluştuğunu kanıtlamanın bir yolu yok. O nedenle de teoriler var ve kısaca size onları tanıtayım. Birinci sırada Bow-Wow teorisi. Dil, çevremizdeki doğal seslerin taklit edilmesiyle ortaya çıkmıştır. Mö, miyav, bam gibi onomatopoeik ya da Türkçesiyle yansımalı kelimeler olarak gösterilmektedir. İkinci teori Ding Dong teorisi. Konuşma çevredeki nesnelerin temel niteliklerine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Üçüncü teori La La teorisi. Dil, aşk, oyun ve şarkı ile ilişkili seslerden gelişmiş olabilir.
Dördüncü teori pu-pu teorisi. Konuşma ah ve of gibi ünlemlerle ortaya çıkmıştır. Beşinci ve son teori Yohiho teorisi. Dil ağır fiziksel emeğin ortaya çıkardığı homurtu, inilti ve hırıltılardan evrimleşmiştir. Peki dil neden ortaya çıktı? Yalnızca diğer insanlarla iletişim kurmak için miydi? Pek çok teori var ancak ortak bir nokta bireyselliği ifade etme fikri veya ihtiyacı, yani bebeği yere koyma teorisi dediğimiz teori, kendini ifade etme ihtiyacı ve kasıtlı iletişim gibi görünüyor. Baron Cohen zihin kuramının dilden önce geldiğini öne sürüyor. Zihin teorisi bireysel bir insanın empati ve başkalarını anlama kapasitesinin derecesi, yani başkalarının kendisininkinden farklı inançlara, arzulara, niyetlere ve bakış açılarına sahip olduğunu anlama derecesiyle ilgili. Bu dilin doğumundan önce diğerlerinin dünyaya farklı baktığının kabul edildiği anlamına gelir. Dolayısıyla dilin amacı iki yönlüdür. Bir, elbette iletişimdir ama aynı zamanda kendini ifade etmektir. Dil tamamen öznellik ve nüanslarla ilgili. Nesnel gerçekler ve tarafsız dille ilgili değil. Dil, bireyin diğer kişinin dünyayı bizim gözlerimiz aracılığıyla görebilmesi için kullandığı bir araçtır. Dilin amacı bir mesajı iletmenin yanı sıra kimliği, aksanımız, kelime seçimimiz, ana dilimizin etkisiyle ve öznelliği, kişisel imgelerimiz ve duysal tanımlamalarımız aracılığıyla ifade etmektir. Ancak önemli olan sadece mesajı mümkün olan en objektif şekilde iletmek değil, aynı zamanda mesajın benim için ne anlama geldiği, mesajı nasıl gördüğüm, mesajı paylaşma niyetimle de ilgilidir. Diğerleriyle iletişim kurabilmek ve bağlantı kurabilmek için dili yarattık. Çünkü birinin dünya deneyiminin, birinin gerçekliğinin başkasının kelime deneyimi, başkasının gerçekliği olmadığını anladık. Sanırım dilin yaratılışının arkasında şu düşünce vardı. Dünyayı benim gözlerimden görmeni istiyorum. Ben de dünyayı senin gözünle görmek istiyorum ki birbirimizi ve dünyayı daha iyi anlayalım. Burada tam yerine denk geldiği için bir İngilizce alıntı yapmak istiyorum. Anais Nin'in bir sözüydü bu. We don't see the things as they are, we see them as we are. Yani biz şeyleri oldukları haliyle görmeyiz. Kendi olduğumuz halimizle görürüz. Hazır burada İngilizce bir alıntı yapmışken neden yabancı dil ediniriz ve neden özellikle İngilizce edinmeye ihtiyaç duyarız sorusu üzerine düşünelim.
Hepsi de çok bariz ve klişe olduğu kadar doğru da olan sayısız neden olabilir. En yaygın olanlarından bazılarını sizin için seslendireyim. İlki ve en yaygın olanı şu. Yabancı dil öğrenmek iş bulma şansınızı artıracaktır. Yabancı dil eğitimi özgüven kazandırır. Yabancı dil bilmek uluslararası seyahatleri daha kolay ve keyifli hale getirir. Problem çözme, soyut kavramlarla başa çıkma gibi beceriler yabancı dil eğitimiyle artar. Öğrenciler yabancı dil eğitimi aldıklarında analitik becerileri gelişir. Yabancı dil eğitimi dinleme becerilerini ve hafızayı geliştirir. Yabancı dil eğitimi diğer halklara saygıyı öğretir ve teşvik eder. Dil ve insan doğasının karşılıklı ilişkisinin anlaşılmasını sağlar. Ama bana göre en önemli olanı yabancı diller sanata, müziğe, dansa, modaya, mutfağa, filme, felsefeye, bilime hepsine kapı açar. Yani yaşam kalitenizi yükseltirler. Peki yabancı dilin neden önemli olduğunu hatırlattığıma göre şimdi neden İngilizce sorusuna cevaplar arayalım. İngilizce lingua franca'dır. Yani ortak dildir. Nereye giderseniz gidin, ana dili İngilizce olmayan konuşmacıların İngilizce sayesinde iletişim kurduğunu görürsünüz. Başka hiçbir dil İngilizcenin dünya çapında sağladığı kadar iletişimi kolaylaştırmaz. Nereden geldiğiniz veya kiminle bağlantı kurmak istediğiniz önemli değil. İngilizce size mutlaka yardımcı olacaktır. Yurt dışında tatile gidip birbirine adres soran iki Türk bile eğer Türk olduklarını fark edemezlerse İngilizce kullanarak iletişim kurmaya çalışacaklardır. Dünyada neredeyse 1,5 milyar insan İngilizce konuşuyor. Mandarin Çincesi ve İspanyolcadan sonra en yaygın dil İngilizce. En ilginç olanı bu 1,5 milyar İngilizce konuşanın 500 milyondan daha azının ana dili İngilizce. Bu dünyanın %12'sinden fazlasının, yani yaklaşık 1 milyar insanın İngilizce öğrenmekte olduğu veya öğrendiği anlamına geliyor. Yani İngilizce konusunda uzmanlaşırsanız dünyadaki her ülkeden insanlarla konuşabilirsiniz. Şimdi de gramerin felsefesi. Bu bölümde de gramer hakkında ne biliyoruz buna odaklanacağız. Gramer denince ilk akla gelen genellikle zamanlar olsa da gramer sadece zamanlar demek değil. Zamanları farklı durumlarda farklı şekillerde kullanarak farklı anlamlara gelmesini sağlayabiliyoruz çünkü. Mesela geçmiş zamanı gelecek için kullanabiliyoruz. Ama bunun da şartları var tabii. Daily Dose of English podcast serisinde hepsinden bahsedeceğim zaten. Her ne kadar zaman alacak olsa da. Hadi çok fazla konudan uzaklaşmadan zamanlara ya da İngilizcesiyle tense'lere dönelim. Tense'ler neden var? Türkçe'de de varlar mı? Neden bir zamanı değil de diğerini kullanırız ki? Bunları düşünelim hadi biraz.
Bugün bahsettiğim dilin doğuşu, seslerinin ortaya çıkışı ve amaçlarını da göz önünde bulunduralım. Tense'ler doğru anlaşılmamızı sağlayan dilin çok önemli bir unsuru. İsimler ve fiiller tek başına doğru anlaşılmamız için yeterli olmuyor. Sadece geçmiş, yani yaşanmış an, şu an yani yaşanan an ve gelecek yani yaşanacak anı anlatan fiil çekimleri de öznelliğimizi ve düşüncelerimizi tam olarak yansıtamıyor çoğu zaman. Buna rağmen dillerdeki tense sayısı da aynı değil. Lehçe'de mesela 3 ana tense varken İngilizce'de modal'lar yani kipler hariç 12 tane zaman var. Türkçe dil bilgisi kitaplarına bakarsanız ikisi geçmiş, ikisi şu anla alakalı olmak üzere toplam 5 tane zamandan bahsedilir. Fakat Türkçe'de kipler ve zaman sözcükleri, zaman zarfları da çok etkilidir. Bu nedenle eylemde var olan zaman sözcüklerle tanımlayamayacağımız kadar soyuttur. Zaman eklerinin görevi eylemde var olan soyut zamanı somuta çevirmektir. Zaman ifade eden sözcükler bu konuda zaman eklerinin destekçisidir. Çünkü onlar da somutluğu zaman yelpazesi içinde daha kesin bir çizgiye oturtmakla yükümlüdürler. Toparlamak gerekirse soyut ifadeleri somutlaştırmak için zamanlara ihtiyacımız var. Yoksa olanı biteni zihnimizde canlandırmak için çok fazla zihinsel işleme ihtiyaç duyar ve yine de birbirimizi doğru anlayamayabilirdik. Dilin ve gramerin felsefesini düşündürmeye çalıştığım podcast serisinin birinci bölümünü dinlediniz. Bir sonraki bölümde doğrudan konuya girip Present Simple Tense yani geniş zaman ve Present Continuous Tense yani şimdiki zamanı, ayrıca bu iki zamanı doğru kullanmak için bilmeniz gereken stative verbs yani durum fiillerini anlatacağım. Keyifli dinlemeler.